Öncelikle sizleri Alaplı Belediyesi ve şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet değerli hemşehrilerim, bu akşam çok güzel bir gün, bugün çok güzel bir gün. Bir aydan daha geçerli, daha rahmetli bir gün. Kadir Gecesi bugün. Ben öncelikle Kadir Geceniz mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah sağlık, sıhhat içinde Ramazan bayramına kavuşmamızı nasip etsin. Evet değerli hemşehrilerim, iki seneden beri biliyorsunuz pandemi dolayından iftar programı yapamadık. Türkiye genelinde, dünya genelindeki olan pandemiden dolayı Alaplı'daki geleneksel olarak yapmış olduğumuz iftar programını iki sene yapamadık. Bu sene yaptık. Çok teşekkür ediyorum hepinizden, katılımdan dolayı izdiham oldu. Çok kalabalık oldu. Gerçekten böyle bir kalabalık beklemiyorduk. Eksiklerimiz oldu. Ufak tefek yemek yemeyen giden arkadaşlarımız oldu. Ama onlardan hepsinden özür diliyorum. İnşallah onun telafisini yapacağız. Gerçekten çok kalabalık oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Ama önemli olan burada gelip de yemek yemek değil, bu havayı solumak, burada beraber nefes almak, burada beraber bir bardak su içebilmek. Yoksa yemek yemek çok önemli değil. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün bizleri burada yalnız bırakmadınız. Bu alanın dolduğundan dolayı. Hepinizden Allah razı olsun. Bitti. Hep beraber yine yazımıza başladı. Ramazan bayramından itibaren sahillerde de gezeceğiz. Ben tekrardan katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün bu programda bizleri Alaplı Belediyesi olarak desteklerini eksik etmeyen Dinersu Akal A Ş'nin sahiplerinden Akal A Ş'nin ekibine, Akal sahibi İbrahim Erdemoğlu'na, Alap'taki Genel Müdürümüz Bahadır Aksoy'a buradaki iftar programındaki ana sponsorundan dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerine Allah razı olsun diyorum. Gerçekten Alaplı'mıza güzel bir hizmetleri var. Orada Alaplı'da bir sürü kişiyi çalışıyorlar. sekiz yüz elli kişi üzerindeki kişiye aş veriyorlar, iş veriyorlar ve Alaplı Belediyesi'ne de yardımlarını hiçbir zaman esirgemiyorlar. Ben kendilerinden Allah razı olsun diyorum. Yine Ramazan boyunca hiçbir zaman reklamını yapmadan, resim çekmeden aşağı yukarı bin beş yüz tane vatandaşımıza gıda yardımı yaptık. Ee, onu da buradan söyleyeceğim. Bu gıda yardımını da gerçekten bu iş adamı, Alaplı'daki iş adamlarımız sayesinde yaptık. Ben onları da isimle sayacağım. Onlar da Allah razı olsun. Başta Erdemir, Akçakoca Semih Ticaret, gene Akal Dinar Su, Bolu Çimento, Birlik Makine, Erçel Fındık, Ünlüler İnşaat, Sedat Yazıcıoğlu, Faruk Yazıcı, İlhan Yazıcıoğlu, Mahmut Serin, Mustafa Atmış, Müzeyyen Yaman, Şenol Yüzgeç, gene BİM, yüz bir şok mağazaları, Alaplı'daki bin beş yüz tane yardıma muhtaç olan arkadaşlarımıza gıda yardımı yaptık. Allah kabul etsin. Bunun reklamını yapmadık ama burada da yardım yapanları da söylemek zorundayız. Onları da onurlandırmak zorundayız. Yardım yapanlardan da Allah razı olsun. Evet değerli hemşehrilerim, dün Pençe Kilit operasyonunda şehit olan üç tane genç vatan evladımız var. Üç tane gencimiz şehit oldu. Bir tanesi hemşerimiz Karadeniz Ereğli'den kahraman askerimiz Sözleşme Piyade Er Doğukan Korkmaz. Gene Sözleşme Er Fırat Canlı. Gene Sözleşme Er Yunus Kalkan. Ben üç tane şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bugünleri bir daha göstermesin. Allah bizi şehit acısı yaşatmasın. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun diyorum. Evet değerli hemşehrilerim, bugün bu akşam çok da uzatmayacağım. Gerçekten güzel bir atmosfer yaşadık. Ufak tefek eksiklerimiz olabilir ama yani inanın iki seneden beri yapmadık. Gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten çok kalabalık oldu. Ben katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Ramazan bayramı var dört gün sonra. Şimdi Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sahilde birlikteyiz. Yıllar önce Alaplı'da hayalini kurduğumuz bir sahildi. Bunu, bu hayali gerçeğe dönüştürdü ve bugün Alaplı'nın geleneksel Kadir Gecesi iftarında bu koronavirüsü de atlattıktan sonra yine bir aradayız. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir sahil düzenlemesi yaptığı için.